Yakınların gözünden ölüm ötesi deneyimler. Üçüncü bölüm. Bir teşekkürden daha fazlası. iki bin beş yılında yaşanan olay. Babam vefat edeli iki ay geçmişti. Onu kaybetmenin şokunu yeni yeni atlatmış, şekillenen hayatımız ancak oturmaya başlamıştı. Bu süreçte ailecek birlik olmuştuk. Haftanın bazen iki günü mezarlıkta onu ziyarete giderdik. Geçen hafta kardeşimin, babamın ölümünden hemen sonra yaşadığı olayları dinlediğimde ona olan özlemim kat be kat artmıştı. Kardeşim acı çekerken tüm mantığını susturup kendini teslim etmiş, hemen ardından babam onun omzuna dokunmuş ve aynı süreçte hayattayken sevdiği bir nesneye enerjisini verdiğini hissetmişti. Tüm bu anlattıkları onunla iletişim kurma ümidimi oluştursa da ölümünden iki ay geçmesi bu olasılığı düşürüyordu. Babam vefat etmeden bir süre önce dünyadan göçeceğini anlamış olsa gerek, bana sadece ikimizin olduğu bir gün vasiyetini söylemeye karar verdi. Oğlum, belli ki gideceğim. Şimdiden konuşmamız gereken bir mesele var, dedi babam. O anı kabullenemedim. Aman baba, ne olur deme öyle şeyler. Olsun oğlum, sen dinle beni. Bak, ben gidince anneniz size emanet. Ne olursa olsun ama ne olursa olsun onu rahat ettireceksiniz. Biliyorum annenizin üstüne titrediğinizi. Ama ben yine de demiş olayım. Tek vasiyetim budur. Babam yaşamı boyunca asla kendini düşünmemişti. Tanıdığım en merhametli insandı. Bu durumu daima takdir etsem de onun sürekli strese girmesi beni üzüyordu. Bu yüzden onun vasiyetinin böyle olması çok doğaldı. Ve o bu vasiyette bulunmasa da ben annemin rahatlığını daima sağlardım. Babamın vefatından iki ay sonra annemin kemik rahatsızlığı için onunla hastanenin ortopedi bölümüne gittik. Randevunun sonunda doktor bana bir aylık tedavi sürecinin olduğunu ve haftanın dört günü hastaneye gitmemiz gerektiğini söyledi. Annem sağlıklıydı. Kendi de gidebilirdi ki bunu istiyordu ancak hem içim el vermediğinden hem de babamın vasiyetinden dolayı bir an olsun ondan ayrılmadım. Bir ay boyunca randevu kaçırmadan onu hastaneye götürdüm ve gereken neyse yapılmasını sağladım. Bir ayın sonunda tedavinin sona erdiği gece yorgunluktan erkenden, yani gece on bire doğru uyuyakaldım. Normalde deliksiz uyusam da o gece dört sularında sebepsizce gözümü açtım. Ama uykuyla uyanıklık arasındaydım. Yalnızca bilincimin yerinde olduğuna emindim. Odamda farklı bir atmosferin olduğunu seziyordum.
Bu hissi algıladığım an babamın silüetini gördüm. Onu kaybettiğim yaşta görünse de yüzü pürüzsüzdü ve ışıl ışıldı. Sanki yeniden doğmuş gibiydi. Tek kelime etmeden bana sarıldı ve sarılırken ne söylemek istediğini çok iyi anlamıştım. O beni tebrik ediyordu. Vefat etmesinden yaklaşık iki ay geçmiş de olsa bizim ne yaptığımızı biliyor ve görüyordu. Yaşadığım koşulsuz huzur öylesine yoğundu ki gözlerimden mutluluk gözyaşları döküldü. Bunun bir illüzyon olmadığına emindim. Olayı yaşadıktan sonra uyanma tepkisinde bulunmadan ayrıl- ayılmıştım ve o gelmeden önce her ne kadar uyku ile uyanıklık arasında kalsam da bilincim yerindeydi. Bu, hayatımda yaşadığım en duygusal deneyimlerden biriydi. Yakınımın anısında ilk iki anı ile benzer bir nokta vardı. Hem ilk anıda ölen kişinin uyku ile uyanıklık durumu arasındaki teması, hem de yakınımın kardeşinin yaşadığı olaydaki teslimiyet anı, bu konuyu bir bölüm sonra detaylıca inceleyeceğim. Peki, vefat eden biri aylar sonra dahi yaşanan durumlara şahit olabilir ve yakınları ile iletişim kurabilir mi? Bu durum ilk iki olaydan çarpıcı bir şekilde ayrılan bir farklılık. Öyle ki toplumlarda yer alan bazı inanışlarda ölenlerin ruhları belli sürenin ardından ayrılmak zorunda. Fakat literatürde yer alan bazı örneklerde kişilerin bir önceki enkarnasyonlarındaki ölüm sonrası deneyimleri sırasında dünyadan diledikleri zaman ayrılabilecekleri, yani özgür iradenin daimi olduğu belirtiliyor. Ayrıca her enkarnasyon sırasında ruh enerjilerinin bir bölümünün öteki taraf adıyla bilinen boyutta yer aldığı, böylelikle dünyada an itibariyle yaşayan herkesin aynı zamanda o boyutta olduğu söyleniyor. Bu duruma göre ruh ya dünyadan tam olarak ayrılmadı ya da yeni enkarnasyonunu yaşasa bile oradaki özüyle iletişim kurdu. Bu olasılıklar lineer zamana göre mümkün olmasa da kuantum mekaniğine göre mümkündür. Yani bu olasılığa göre bizler aynı anda hem yaşayabilir hem de ölü olabilir, hatta aynı anda her yerde olabiliriz. Yakınların gözünden ölüm ötesi deneyimler dördüncü bölüm. Babam beni bırakmadı. iki bin beş yılında yaşanan olay. Babamı kaybedeli iki gün geçmişti. Onu kısa ve çok yoğun yaşanan rahatsızlık sürecinin sonunda yitirmiştim. Yaşadığım süreç kabusun da ötesindeydi. Bu şoku atlattığımda olanlara inanamadığım için kat be kat üzülüyordum. Onu kaybetmeye hazır değildim. Nasıl olabilirdim ki? Bu süreçte ailemle üzüntümü en iyi şekilde paylaşmış olsam da onun akıbeti hakkında hiçbir bilginin olmaması içimdeki hüznün ateşini söndürmüyordu.
Babamı defnettikten sonra cenaze evinde ailem ve yakınlarımla birlikte oturuyorduk. Ailem durumu kaldırmaya başlarken ben acı içinde kıvranıyordum. Bu durumu hayat boyu yaşayacağıma öylesine emindim ki artık ruhen öldüğümü düşünüyordum. Hoş, üstümdeki kömür siyahı bulutlar dağılmadığından düşünecek dermanım bile kalmamıştı. Bu süre içinde dövünmekten başka hiçbir şey yapmıyordum. Bir süre sonra omzuma bir elin dokunduğunu hissettim. İçimden yapma, teselli edemezsin beni diye haykırmak istemiştim fakat bunu yapmak için dudaklarımı dahi oynatmadığım kişinin kim olduğuna bakmak istiyordum. İstiyordum çünkü omzuna dokunduğunda yaşadığım his bana can parçam kadar yakındı. Saliseler içinde geçen bu düşüncelerle el omzumdan sırtıma doğru kaydı. Resmen beni seviyordu. Başımı çevirmeyi başardığımda ise ortada, hatta o kısımda bana yakın kimse yoktu. Ama eli hissediyordum, üstümdeydi. O an boşluktaydım. Düşüncelerin yerini boşluğun engin sonsuzluğuna bırakmıştı. Bu etkiyle gözümü kapadım ve o an babamın enerjisini tamamen gördüğümü hissettim. Babam buradaydı. Güvendeydi. Elini omzuma attığı andan itibaren içimdeki simsiyah bulutlar ışık hızında dağılmıştı. Bir anda kendime geldim ve o anki pozitif enerjiyle çevremdekilerle ilgilenmek için ayağa kalktım. Mutfakta cenaze evindekilere bir şeyler ikram etmek için tabak hazırlarken duygusal karmaşadaydım. Sağ olsun, kuzenlerimden biri bana yardım ediyordu. Ona bu durumu anlatıp anlatmamam konusunda kararsızken kola şişesini elime alıp kolayı bardakları tek tek doldurmaya başladım. Şişeyi yerine bıraktıktan sonra bardakları tek tek tepsiye koydum. Son bardaktan birinde ise bir gariplik vardı. Sanki görünmez bir el bardağı tutup çekiyor gibiydi. Gücümü verdiğimde o etkiyi daha yoğun algıladım. Kuzenim verdiğim tepkiyi fark ettiğinde ise ne olduğunu anlamamış olsa gerek. "Abla, abla" diye seslendi. Birkaç saniye geçmeden bardağı bıraktığımda korkuyu iliklerimde yaşadım. Bardak resmen hareket etmişti. Kuzenim ve ben tamamen dona kaldık. Kuzenim bardağın su ile temas edip etmediğini sordu. Zemini kontrol ettiğimde tek bir su damlası bile bulamadım. Çaresiz hissediyordum. O an bir şey fark ettim. Ortamın yoğunluğu omzuma dokunup sırtımı seven ruhu hissettiğimde olan ortam ile aynıydı.
Bu babamdan kaynaklanıyor olabilir miydi? Şokun etkisinden kurtulduğumda aklıma babamın kolaya düşkünlüğü geldi. Babam kolayı öylesine seviyordu ki ne zaman döner, lahmacun, kebap yesek bir bardaktan fazla kola içiyordu. Bu onun bana verdiği bir başka mesaj olabilirdi. İşin daha garip yanı aynı gün içinde başka bir olayın da yaşanmasıydı. Ankara'daki kuzenim işinden fırsat bulup buraya geldiğinde olaydan üç gün geçmişti. Söylediğine göre olayı yaşadığım gün dört yaşındaki oğlu Ankara'dayken odasında yalnızmış ve oyun oynuyormuş. O sırada tehlikenin farkında olmadığından elini prize sokmaya çalışmış ve tam o sırada beyaz saçlı, güler yüzlü bir dede ona "UFO'dur, dokunma ona" demiş. Çocukcağız bunu anladığında ise kuzenim hüngür hüngür ağlamış. Bunu bana detaylıca açıkladığında tüm parçaların birleştiğine emin oldum. O anki duygusallıkla ikimiz de uzun uzun ağladık. Babam vefat etmesine rağmen buradaydı ve bizi izliyordu. Güvendeydi ve bizden ayrı değildi. Ölüm ötesi deneyimler dosyasını açmamın temel sebebi bu hikayeydi. Olayı yaşandıktan yaklaşık iki sene sonra detaylıca öğrenmiştim ve bu durum ölüm ötesi olgulara olan doğuştan itibaren var olan merakımı epey artırmıştı. Bu hikayede bir önceki olayda yaşanan önemli bir benzerlik mevcut. Teslimiyet. Yakınımın ruhun omzuna dokunmadan önce yaşadığı teslimiyet hissi ve ardından onunla iletişim kurması, annesini kaybeden diğer yakınımın yaşadığı olayla neredeyse aynı. Fakat aynı gün içinde kola bardağının hareket etmesi, yani maddeye yapıldığı düşünülen enerji akışı yaşananlara bambaşka bir boyut kattı. Anlatılan olaylar arasında ilk kez bir maddeye doğrudan temas durumu söz konusu. Dahası aynı gün içinde başka bir şehirde yakınımızın kuzeninin çocuğunun vefat eden kişiye çok benzeyen birini görmesi ve kişinin çocuğu en tehlikeli anda uyarması durumu daha da garipleştiriyor. Ruhların kaderinde yer alan ölüm ötesi deneyim örneklerinden birine göre ruhlar o bedende olduğu sırada önemsediği eşyalara etki edebilir. Yani eşya hareket etmese bile ruhun enerjisini verdiği eşya yakınıma yalnız olmadığını hissettirebilir. Peki ya çocuklar? Onların imajları yoktur. Geçmişteki pişmanlıkları ya da gelecekteki kaygıları belleklerinde yer almaz. Dünyanın illüzyonlarına kapalıdırlar. Onlar anda kalmanın saf örnekleridir. altı yaşını doldurmamış çocukların spiritüel bağlarının körelmediği söylenmektedir. Bu söylemi hem beyin hem de e, gelişim sürecindeki bir önceki paragrafta belirlediğim gerçeklere bağlıyorum.
Ayrıca kuzenimin anlattığına göre çocuk vefattan habersizmiş ve onu sadece bir kez bebekliğinde görmüş. Çocuğun bu teması en saf şekilde gerçekleştirmesi, yaşanan olayların ortak bir noktaya bağlı olduğu şüphesini artırıyor. Varlığın sevgi dolu vedasına.